Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Seda Sayan eşi Çağlar Ökten'in doğum gününü sosyal medya üzerinden yaptığı şu paylaşımla kutladı. İyi ki doğmuşsun gülüşünü sevdiğim, ömrüme hoş geldin sevgilim. Çağlar Bey de eşinin bu paylaşımını yanıtsız bırakmayarak kalp emojisiyle şöyle teşekkür etti. Benim güzel karım, birlikte nice mutlu yıllarımız olsun. Seni çok seviyorum. Hoş bulduk sevgilim. Biz de kendi adımızdan Çağlar Ökten'in doğum gününü kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanız yeterli. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.